Haftanın ikinci gününü geride bırakmış bulunuyoruz. Şimdi hazırsanız bugünün en yüksek puanını toplayıp çeyrek altını kazanan gelinini açıklıyorum. Çeyrek altını kazanan gelin Ezgi.
Aa, bravo çak kız. Ay.
Aman zıplama, ayağın daha düzelmedi.
Aman aman, evet evet evet, vallahi de billahi de.
Aman zıplama. Tebrikler.
Tebrik ediyorum gerçekten yaralı ayağından.
Hoş geldin altın oldu.
Gördüğünüz gibi haftanın ikinci günü geldim. Çeyreği yakama taktım. Buradayım. Kaldığım yerden devam ediyorum.
Gelinim Mutfakta da biz gelinlerimizi donatıyoruz. Tebrikler, tebrikler. Yarın aynı saatte görüşmek ümidiyle efendim. Hoşça kalın, esen kalın.